Merhaba arkadaşlar. H T M L'de form nasıl oluşturulur onu anlatacağım. Öncelikle temel H T M L taglarımızı yazıyoruz. Bu kısa yol nasıl oluştu derseniz de blogumda bulabilirsiniz. Body tagımızın arasına gelip e, form action method yazıyorum. Ve form tagımı kapatıyorum. Action formdan alınan verilerin hangi dosyaya gönderileceği, metod ise e, hangi yöntemle alınan verilerin hangi yöntemle gönderileceği anlamına gelir. Benim oluşturacağım form bir kullanıcı giriş paneli olsun. Paragraf başı etiketimi koyup kullanıcı adı yazıyorum. Yani input type text name kullanıcı adı, paragrafımı kapatıyorum. Şimdi burada tip e, text, yani girdim benim text box olacak. Name Kadi diyerek de benim bu elemanımın adı Kadi olsun diyorum. Yine bir paragraf başı etiketi koyup şifre diyorum. Type, e, bilindiği üzere şifreler her zaman girdiğiniz zaman gizli bir şekilde gözükür. Bunun tipi ise password yazarak belirtebiliriz. Name şifre diyorum. Paragrafımı kapatıyorum. Olmazsa olmazlardan biri de arkadaşlar buton. Butonu ise input type submit diyerek oluşturabiliriz. Name giriş, value ise value diğerlerinde yoktu. Diğerlerinde olabilir ama genellikle e, kullanıcı adı ve şifre girdisi boş gözükür arkadaşlar. Value diyerek benim butonumun değerini belirtiyorum. Giriş. Yani butonun üzerinde yazacak yazı en basit anlayacağınız şekilde. Paragrafımı kapatıp kaydedip çalıştıralım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bakayım, yok, value vermemişim. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar formun başarılı bir şekilde oluştu. Herhangi bir deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar form bu şekilde oluşturulur. Diğer derslerde görüşmek üzere.